Herkese merhabalar. Ben Anka Store'dan Sezer. Bugün Logitech G beş yüz iki LİGHTSPEED modelini inceleyeceğiz. Bu YouTube'a atacağım ilk video olacak bu arada. Kanalıma abone olursanız, e, ve like atarsanız çok memnun olurum. Şu şekilde. Kutumuzu açalım ilk önce. Kutumuz bu şekilde. Şurası Hero sensörü. E, PowerPlay bunun kendi mousepad'i oluyor. Mousepad'in üzerinde, e, hiçbir şekilde şarja takmadan sürekli kendi, kendi kendine şarj ediliyor bu şekilde. Kutumuzu açalım. Üst kapakta hiçbir şey yok, bomboş. Burada mouse var. Mouse'u bir kenara alıyorum. Şu en sevdiğim özellik gerçekten. Ee, yani bilgisayar firmalarında, mouse'unda, e, klavyesinde, e, kulaklığında şöyle küçük şeylerin olması insanı çok mutlu ediyor. Bu üzerindeki tuşların olduğu şey. Bunlar da garanti belgesi ve kullanma kılavuzları. Kutuda başka bir şey kalmadı. Şimdi bu kablomuz gayet güzel. Görebiliyorsunuz. Güzel bir örme kablomuz var. Kablomuz gayet uzun.
Tam olarak iki metre kablomuz var. Şöyle bir ucu bu şekilde, bir ucu da normal bilgisayara takılan U S B A, U S B B şeklinde. Bu da ağırlıklarımızın olduğu. Açabilirsem tabii. Evet. Ve mouse'umuzu bilgisayara bağlamak için kullandığımız, şarj için kullandığımız kablo ve başlığı burada. Bunlar da ağırlıklarımız. Bunları mouse'u açınca şimdi deneyip üzerinde takarız, deneriz. Sıra mouse'umuzda. Mouse'umuzu jelatinini sökelim. Mouse çok güzel duruyor. Zaten internet üzerinden bayağı bir kontrol edip aldım. Baktım olacak gibi değil. Gidip direkt mağazadan alıp geldim. Çünkü hani güvenilmiyor. Bazı siteler açık kutu gönderiyorlar. Güvenemiyorsun hani nasıl göndereceklerini bilmediğimiz için. Direkt birebir kendim aldım. Ürünümüz bu şekilde. Burası ağırlıklarımızı koyabileceğimiz yer. dört tane küçük ağırlıklarımızdan var. Onlar şu üst tarafa geliyor. Buraya onları takabiliyoruz. İki tane de büyük ağırlığımız var. Onlar da hemen şu aşağıda G yazısının oraya takabiliyoruz. Gayet güzel, rahat bir şekilde oturup çıkabiliyor bakın. Burası açıp kapama düğmemiz. Şöyle yeşil, yani mavi yeşil tarzı bir renk var. Şöyle, şurası da kırmızı, kapalı. He, mıknatıslıymış, tamam. Çok da zorlamaya gerek yokmuş. Mıknatıslıymış burası. Şu şekilde. Şu iki tane büyük ağırlığımızı bunun kapağına yerleştiriyoruz. Hatta yerleştirip deneyelim. Şöyle bu biri. Şu da ikincisi. Evet. Şu şekilde. Aynı şekilde girişi de bu şekilde hani bir yere falan giderken şuraya bırakabilirsiniz. Üzerine kapatıp daha sonra tekrardan kullanabilirsiniz. Sürekli hani kabloyu taşımak zorunda değilsiniz zaten. Şöyle bunu çıkartalım. Şunu da çıkartalım. Şuradaki ağırlıkları takıp ağırlığının ne kadar değişeceğini çok merak ediyorum ben. Hemen deneyip görelim. Şu bir. Şu iki.
Şu üç. Şu da dört. Kapakları kapatayım. Şöyle. Gayet güzel. Ağırlığı güzel yani. Tam istediğimiz bir mouse gibi. Yani ben özellikle ağır mouse'ları çok seviyorum. Çünkü hani normal oyunlarımızı oynarken çok daha ağır olması mousepad'in üzerine daha rahat oturmasını sağlıyor. Bu yüzden ben daha çok seviyorum ağır mouse'ları. Şimdi bunda sevdiğim birkaç tane özellik var. Bunlardan bir tanesi şu yuvarlak, ortadaki yuvarlak tuşu kaydırma butonu. Şuradaki butona bir tane basarsak eğer kilitliyor. Normal farelerde normal her zaman gördüğümüz fare gibi oluyor. Şuna bir defa tıkladığımız zaman bu sefer sınırsız bir şekilde dönmeye devam ediyor. Bunu gördüğümde çok şaşırmıştım. Az, özellikle bir de şu kablosuz şarj olayına çok şey olmuştum. Yani Türkiye'de bulamadım o mousepad'leri. Yani bulduklarım da gerçekten çok pahalıydı. Neredeyse farenin fiyatından daha fazla para istiyorlardı. O yüzden alamadık. Şimdi şu alıcıyı daha yakına alabilmeniz için. Mesela ben şu an laptop üzerinde kullanıyorum bu mouse'u kullanacağım yani. O yüzden benim ihtiyacım yok. Bu alıcıyı direkt laptopa taktığım zaman hiçbir problem olmadan kullanabileceğim. Şimdi ama e, bazı arkadaşlar belki masaüstü üzerinde kullanacaktır. Şu şekilde alıcımızı buraya takıyoruz. Ardından bu uca da şarj başlığımızı şöyle takıyoruz. Şu şekilde. Ondan sonra e, bunu da mouse'un yakınlarına getirip kullanabilirsiniz tabii ki. Ama dediğim gibi ben laptop üzerinde kullanacağım için mesela benim ihtiyacım yok. Direkt şu şekilde alıcıyı taktığım zaman bu bana yeterli olacaktır yani şu şekilde. Öbür kabloyu da sadece şarj için kullanacağım. Dediğim gibi keşke mousepad'imiz de olsaydı Türkiye'de, yani uygun bir fiyat olsaydı. Yani şu an gerçekten çok küçük fiyatta yazmışlar. Dediğim gibi mouse fiyatları neredeyse mouse'la aynı fiyattı. Yani yüz lira oynamıştır, iki yüz lira oynamıştır taş çatlasın. Tuşlarımız bir burada, bir burada. Şuradaki tuşumuz var. Bu sol, sağ tarafta hiç yok. Şurada iki tane daha tuşumuz var. Toplamda uyarlanabilir on bir adet tuş yazılmıştı. Yanlış hatırlamıyorsam üzerinde öyle yazıyordu. Aynen. Hatta şöyle belgenin üzerinde de gösterebiliriz.
Şöyle bakın. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Tek merak ettiğim şey şuydu. Bakın şöyle sağ ve sola şekilde, yani şu sağa sola bunları atayabiliyorsunuz. Mesela mouse'u kullanırken herhangi bir şeyde mesela şöyle bu tarafa çektiğinizde herhangi bir tuşu atayabilirsiniz. Ee, sağa çektiğinizde başka bir tuşa atayabilirsiniz. Sola çektiğinizde başka bir tuşa atayabilirsiniz. Bir de üzerine bastığınız zaman farklı bir şeye atayabiliyorsunuz. Bu çok değişik olmuş. İlk defa görüyorum bir mouse üzerinde bu tuşları. Böyle bir dağılımı ilk defa görüyorum gerçekten. Yani mouse kavrama şeyi şu şekilde. Tam elime oturuyor. Bakabilirsiniz şöyle. Tam insanın eline oturuyor ve gayet güzel. Yani şu an masanın üzerinde mousepad'de denememe rağmen gayet güzel hissettiriyor. Şöyle. Evet. Uzun bir süre kullandıktan sonra tekrar ben videosu çekerim büyük ihtimalle. Nasıl olduğu ile ilgili, e, oyun oynarken veya ofis işleriyle ilgili çalışırken, e, rahatlık sağlıyor mu? Büyük ihtimalle rahatlık sağlayacaktır. Çünkü hani bir kablosuz mouse ve bir kablolu mouse'tan daha iyi bir şekilde hız iletiyor. Yani zaten, e, böyle olmasından dolayı aldım. Ama dediğim gibi deneyeceğim ve bunun ikinci videosu olarak tekrardan atacağım. Eğer bulabilirsem inşallah bunun mousepad'ini de bulmayı düşünüyorum. Bulduğum zaman da onun da videosunu çekip atarım. Tekrardan e, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim.